Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bugün Excel'deki eğer fonksiyonuna bakacağız. Excel'de iki bin on dokuz versiyonu ile itibaren dört yüz altmış bir tane formül var, fonksiyon var. Bunlardan bir tanesi de eğer fonksiyonu. Eğer fonksiyonu ile ilgili bugün iki üç örnek gösteriyor olacağım. Ee, eğer fonksiyonu günlük iş hayatınızda çok çok kolaylaştıracak ve bu fonksiyonu kavradığınız zaman diğer fonksiyonları yapmanız da çok daha kolay olacak. Şimdi gelin, e, beraber yapalım diyeceğim. Tabii önce siz izleyin. E, örnek dosyayı da videonun altında linke koyuyor olacağım. Siz de daha sonra videoyu izledikten sonra kendiniz de, e, uygulayarak ne kadar kolay olduğunu görüyor olacaksınız. Şimdi elimizde böyle bir öğrenci tablosu var. İşte öğrencilerin numarası, adı, soyadı, vize notu, final notu, yıl sonu ortalaması şeklinde gidiyor. Bizim yapmak istediğimiz şey de şu. Eğer öğrencinin yıl sonu ortalaması sınıfın ortalamasından büyükse sınıfı geçecek, değilse kaldı yazmasını istiyoruz. Peki biz nasıl yapacağız bunu? Eğer formülünü kullanarak. Eğer formül, formülünü de formüller sekmesinde mantıksal kategoriye giderek burada bakın eğer'i İngilizce'de if olarak geçen bu fonksiyonu tıklayıp alıyorum. Ve karşıma fonksiyonun bağımsız değişkenleri geldi. Bu pencereyi de başlık çubuğundan istediğiniz konuma şöyle taşıyabilirsiniz. Ben şöyle taşıyayım. Şimdi eğer de üç tane durum var arkadaşlar. Bir tanesi mantıksal sınama dediği, yani bizim koşulumuzu, şartımızı yazacağımız bölüm. Sonra ikinci durum, eğer doğruysa değer ne olacak? Buraya ne istiyorsak biz geçti yazacağız mesela. Eğer koşul sağlanmıyorsa bu sefer de eğer yanlışsa değer ne olacak? Buraya da kaldı yazacağız. Şimdi önce ne yaptım? Sonucun çıkacağı hücreye, yani H sekiz hücresini tıkladım. Mantıksal sınamaya geldim. Şimdi koşulumu yazmaya başlıyorum. Bizim koşulumuz ne? Öğrencinin, yani Ömer Akbulut'un yıl sonu ortalaması yetmiş beş, yani G sekiz. G sekizdeki değer büyükse ya da eşitse hangi değere? Sınıfın ortalaması. O da nerede yazıyor? Şu bölümde yazıyor. I üçteki değer. Dikkat ederseniz hemen sınamayı yaptı. Bizim yazdığımız şartımızı, koşulumuzu hemen değerlendirdi ve sonuç olarak dedi ki bu yazdığın formülün sonucu doğru dedi.
Şimdi bakın ne kadar kolay. Diyor ki eğer doğruysa değer ne olacak? Hemen buraya geliyorum, tıklıyorum. Diyorum ki bu, bu koşul doğruysa geçti diye yazacaksın. Peki değilse, eğer yanlışsa değer ne olacak? Bu sefer de buraya geldim. Kaldı dedim. Yalnız burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Geçti ifadesini otomatik olarak çift tırnak içine aldı. Şimdi kaldı ifadesini de alacak. Bunu bu adımdan yaptığımız için otomatik olarak tırnakları atıyor. Onu da bir formülü elle yazarken belirtiyor olacağım. İşimiz bitti. Tamam dedik. Hemen bakalım. Ne yaptı? Öğrencinin yıl sonu ortalaması yetmiş beş. Sınıfın ortalamasından büyük olduğu için şuraya geçti yazdı. Şimdi Excel'in en güzel özelliklerinden bir tanesi de şu arkadaşlar. Formülü her hücre için tek tek yazmıyorum. Buradaki formülü kulağından tutup benim tabirimle, şu sağ alt köşeye gittiğimde dikkat ederseniz ince artı oluyor, uzaklaşırsam kalın artı. O ince artıyı gördük. Kulağından tutup şöyle aşağı doğru çoğaltıyorum. Bakın hemen ne yaptı? yetmiş beş ile geçti dedi. Yalnız burada ters giden bir şeyler var. yirmi beş ile geçen Cihan Özü de geçti dedi. Aslında yirmi beş elliden küçük olduğu için aslında burada kaldı demesi gerekiyor. O zaman formülün içine bir girelim. Neden böyle bir hata üretti onu e, tespit etmiş oluruz hem. Formülün içine girmek için de çift ile tıklıyorum. Şimdi Excel'in özelliği şu. Siz formülü yazdıktan sonra kulağından tutup çekerseniz her zaman bir arttırarak gider. Biraz evvel G sekizdi ama bir tutup alta çektiğimde G dokuz oldu. I üçü I dört yaptı. Aslında formül burada doğru çalışıyor. Bizim atladığımız bir nokta var. Şimdi onu söyleyeceğim. Bakın burayı sabitlemediğim için I üçte yazan sınıf ortalamasını sabitlemediğim için formülü aşağı doğru tutup çektiğimde bir arttırdı. Eğer ben bunu tutup şöyle yukarıya doğru alırsam bu sefer yirmi beş elliden küçük olduğu için kaldı yazacak. Enter. Şimdi bunu tek tek bu şekilde yapmak yerine gelin formülü bir kez daha yapalım. Sildim. Önce ne yapıyorum? Sonucun çıkacağı hücreye tıkladım. Formüller sekmesine gittim. Mantıksal kategoride çekmeceyi açıyorum. Eğer fonksiyonunu seçtim. Yine karşıma fonksiyonun bağımsız değişkenleri geldi. Şimdi koşulum neydi? Biraz şöyle aşağıya alayım.
G sekizdeki değer büyükse ya da eşitse hangi değere? I üçe. Şimdi bir sonraki hamlemiz şu olacak. Formülü kulağından tutup aşağı doğru çek, çekeceğiz. Şimdi burada bir sabitleme yapmak gerekiyor. Neyi sabitleyeceğim? I üçteki değeri sabitleyeceğim. I üçü bir K D V oranı gibi düşünürsek hep sabit kalacak. Şimdi sabitlemeyi de klavyenizde F dört tuşu vardır. Tabi bazı laptoplarda fonksiyon yani F N yazan tuşla beraber F dörde basarsanız çalışıyor olacaktır. Tabii benim bilgisayarımda direkt F dörde basınca çalışıyor. Şimdi F dörde bastığımda şunu yaptı. I'nın başına bir dolar, üçün başına bir dolar işareti geldi. Peki tekrar F dörde basarsam bu sefer şöyle oldu. I'nın başındaki dolar kalktı. üçün başında dolar duruyor. Bu ne demek? Şu demek bu arkadaşlar. Ben bu formülü bu şekilde bırakıp aşağı doğru çekersem yine doğru olarak istediğim şekilde çalışır. Çünkü üç numaralı satır hep sabit demek. Ama biz bu formülü sağa doğru çekersek, e, öyle bir örneğimiz olsaydı, bu sefer I sabit olmadığı için J üç, K üç, L üç, M üç, N üç şeklinde ilerliyor olacaktı. Ama aşağı doğru çektiğimizde hep üç numaralı satıra baktığı için bir sıkıntı yaşamayız. Peki F dört ile devam edelim. Bir kez daha basarsam bu sefer ne diyor? I sabit, üç değil. Böyle tutup çekersek yine bu sefer ne olur? I sabit olacak. dört olur, beş olur, altı olur. Böyle de değil. Peki F dörde bir kez daha bastığımda bu sefer ne yapıyor? Başlangıç noktasına dönüyor I üçe. Biz şimdi işimizi sağlama alalım. F dörde bir kez daha bastım. Şimdi hem I sütunu sabit hem de üç numaralı satır sabit. Sabitlemeyi doğru yaptık. G sekizi sabitlemiyorum. Bakın neden sabitlemiyorum? Çünkü bir sonraki öğrenci G dokuzda notu yazıyor. Bir sonraki G on, G on bir şeklinde gidecek. Şimdi ne diyor? Eğer doğruysa değer, doğru olduğunda ne yapacak? Geçti ifadesini yazmasını istiyorum. Değilse, eğer yanlışsa, koşul sağlanmıyorsa o zaman buraya gelip kaldı dedim ve tamam diyorum. Bakın sonuç istediğim şekilde çıktı. Peki formül kulağından tutup aşağı doğru çektiğimde diğerlerinde de uyguluyor mu? Hemen bakıyorum. Bakın Cihan Öz yirmi beş ile kaldı. Tahsin Onar elli ile geçti. Çünkü biz ne dedik? G ondaki değer ya da G sekizdeki değer büyükse ya da eşitse kaça? I üçe. Şimdi buraya kadar tamamız. Şimdi aynı formülü elle yazmasını da bilmek zorundayız. Peki nasıl yapacağım? Şimdi sildim.
Tekrar yapıyorum ama bu sefer elle yazacağım. Şimdi bildiğiniz, hepinizin bildiği üzere Excel'de biz formüllere eşittirle başlıyoruz. Eşittir dedim. Eğer if'i yazmaya başlıyorum. Bakın daha eğer'i yazmaya başladığımda hemen bir combo box açıldı. Hemen bize diyor ki hangi formülü kullanmak istiyorsunuz? Biz artık eğer fonksiyonunu biliyoruz. Eğer'i çift klikle aldım ve şu gördüğünüz, bakın bu bilgi balon, balonu harika bir özellik. Bunu okumayı öğrendiğiniz anda bu Excel'deki dört yüz altmış tane, altmış bir tane hatta formülü kendiniz rahatça yazabilirsiniz. Ama tabii bunun için biraz zamana ihtiyaç var. Şimdi buradaki mantık şöyle. Şimdi biz eğeri ne dedik? üç tane durum oluşuyor. Bunu unutmayacağız. üç tane durum var. bir. Koşul. iki. Doğru olduğunda yapılacak iş nedir? üç. Koşul sağlanmadığında, yani yanlış olduğunda yapılacak işlem nedir? Bunu söyleyeceğiz. Şimdi mantıksal sınama şu bilgi balonu. Bakın bunu da böyle alıp istediğim yere, şöyle yukarıda bir yere taşıdım. Şimdi e, koyu renkli olduğu için buradayım formülde. Şimdi ben formülümü yazıyorum. Şuradaki değer G sekiz büyükse ya da eşitse hangi değere? Bizim sınıf ortalaması I üçteydi. I üç. I üçü sabitliyorum. Nasıl sabitliyorduk? F dört tuşuna bastık. Şimdi koşulu bitirdim. Şartı bitirdim. Hemen bilgi balonuna bakıyorum. Arada ne var? Noktalı virgül. Noktalı virgül dedim. Bakın hemen beni nereye getirdi? Eğer doğruysa değer. Şimdi bunu dikkat ederseniz köşeli parantez içinde gösteriyor. Şimdi köşeli parantezin anlamı şu arkadaşlar. Köşeli parantez, buraya bir şey yazmak zorunda değilsiniz. Aslında bunu söylüyor bize. Köşeli parantez içinde yaz demek değil. Köşeli parantezin anlamı, bütün formüller için söylüyorum bunu. Köşeli parantezi gördüğünüz yerde zorunluluk yok demek. Ama biz ne istiyoruz? Geçti diye yazmasını istiyoruz. Metinsel ifadeleri her zaman çift tırnak içinde yazıyoruz. Sayıları, hücre isimlerini, hücre adlarını tırnak içinde yazmıyoruz. Sadece metinsel ifadeleri çift tırnak içinde yazıyorum. Tabii benim bir arkadaş var. Tek tırnaktan çift tırnak yapıyor. Hayır. Bu escape tuşu var. Escape tuşunun altında böyle bir E harfi var. E'nin üstünde bir tırnak var. Oradaki çift tırnağı kullanacağız. Tırnak açtım. Ne yazmasını istiyorum? Geçti. İşlem bitti. Tırnağı kapattım. Hemen bilgi balonunda yanlışsa kısmına nasıl geçmem gerekiyor? Bize diyor ki noktalı virgül. Tamam, noktalı virgül yaptım. Eğer yanlışsa değer. Yine metinsel bir ifade olduğu için tırnak açtım. Bu sefer kaldı dedim. Tırnağı kapattım. En sonda da bizden parantezi kapatmamızı istiyor.
Parantezi kapattım. Bakın bilgi balonu gitti. Aslında bu bize şunu söylüyor. Her şey yolunda gidiyor demektir bu. Bilgi balonu kapandıysa eğer. Peki Enter dedik. Bakıyorum hemen yetmiş beş ile geçti, doğru. Peki formülü tek tek yazmak yerine ne yapıyorduk? Kulağından tutup aşağıya doğru çekiyorum. Diğer hücreler için de çoğalttım. Hemen bakıyorum. Cihan Öz yirmi beş ile kaldı. Tahsin Onar elli ile geçti diyor. Tabi burada kaldı ifadeleri var. Çünkü şuradaki değer şu an için boş sıfır olduğunu gördüğünden dolayı buradaki değerden küçük olduğundan otomatik olarak kaldı diyor. Ha, bunu nasıl yok ederiz? Onu da gösteriyor olurum. Şimdi bu eğerin en e, yalın haliydi, en saf hali. Yani tek bir koşul var. Bu koşula göre siz eğer doğruysa geçti, değilse kaldı yaptık. Şimdi bir de iç içe eğer kullanacağız. Şurada puan kısmında şöyle yapmak istiyorum. Koşullarımı buraya yazdım. İşte dedim ki eğer öğrencinin yıl sonu ortalaması, yani G sekizdeki şu değer büyükse ya da eşitse seksen beşe, o zaman A yaz. yetmiş beşten büyükse ya da eşitse B yaz. altmış beşten büyükse ya da eşitse C yaz. elli beşten büyükse D yaz. elli beşin altındaki her şey için, yani küçükse elli beşten F yazmasını istiyorum. Tabii bu yöntemi e, Excel'de bildiğiniz üzere bir işlemi beş altı yöntemle yapabilirsiniz. Şimdi iki bin on dokuz versiyonunu kullanıyorsanız çok eğer diye bir formül var. Bu işimizi çok çok kolaylaştırıyor. Ama aynı işlemi iki bin on altı versiyonunda kullanıyorsanız eğer ile yine yapabilirsiniz. Ben iki yöntemi de size şimdi gösteriyor olacağım. Önce iki bin on dokuzdan önceki versiyonları kullanan arkadaşlar iç içe eğeri nasıl kullanacaklar onu göstereyim. Sonra iki bin on dokuz versiyonunu kullanan arkadaşlar için de çok eğer fonksiyonunu görmüş olacağız. Şimdi sonucun çıkacağı hücreye tıkladım. Koşullar zaten burada belli. Yine ne yapıyoruz? Formüller sekmesine gittim. Mantıksal kategoride eğeri, if'i buldum, seçtim. Karşıma yine ne geldi? Fonksiyonun bağımsız değişkenleri geldi. Hatta bunu böyle yukarı alayım çünkü koşullar şurada yazıyor. Şimdi biz ne istiyorduk? Ee, uygun bir yere ayarlayalım. Şöyle olsun. Şimdi benim istediğim şey şu. Biraz daha şöyle alayım. G sekizdeki değer büyükse ya da eşitse kaça? Şurada zaten belirtmişim. seksen beşe. Eğer, bakın hemen ne dedi? Yanlış dedi. Çünkü yetmiş beş şu an seksen beşten büyük değil.
Şimdi burada da aslında onu söylüyor. Şimdi eğer doğruysa ne yapacak biz? Aşağıya tıkladım. Büyük harfle yazayım. Büyük harf tuşumu da açtım. A yazmasını istiyorum. Eğer yanlışsa, bu koşul sağlanmıyorsa şimdi ben buraya ikinci eğeri ekleyeceğim. Şimdi ikinci eğeri de şöyle ekliyorum. Bu ekran açıkken. Şimdi şu A'nın üstünde şurada bir ad kutusu var. Bakın şuranın adı ad kutusu. Burada da bir çekmece var. Bu çekmeceyi açtığımda ben eğerin içinde istersen başka bir fonksiyonu, formülü de kullanabilirim. Ama ben yine eğeri kullanmak istiyorum. O zaman buradan gelip eğeri seçtim. Bu eğeri seçtim. Bana şu an ekranda ikinci eğerin penceresi açıldı. Yine devam ediyorum. Hızlıca ben gideyim. Yine G sekizdeki değer büyükse ya da eşitse kaça? yetmiş beşe. Eğer doğruysa B yaz. Değilse aşağıya tıkladım. Şimdi şu bölüme bir eğer daha ekleyeceğim. Çünkü benim dört beş tane koşulum var burada. Devam ediyorum. Aynı şekilde bu adımdayken, imleç burada yanıp sönüyorken şuradaki eğeri alacağım. Şimdi burada çekmeceyi tekrar açmama gerek yok. Direkt buraya tıklarsanız da eğeri ekler. Çünkü burada gördüğünüz fonksiyonu direkt eklerim diyor aslında. Tıkladım. Üçüncü eğerin penceresi açıldı. Devam ediyorum. Yine G sekizdeki değer büyükse ya da eşitse kaça? altmış beşe. Eğer bu doğruysa C yaz. Değilse bir eğer daha ekleyeceğim. Tekrar buraya geldim. Tıkladım. Dördüncü eğerin penceresi açıldı. Yine şuradaki değer G sekiz büyükse ya da eşitse kaça? elli beşe. Eğer bu doğruysa ne yazsın? D yazsın. Değilse bunun dışındaki tüm durumlarda F yazmasını istiyorum. Tekrardan gidip eğer almama gerek yok. Eğer de dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, bu öneri, benim önerim tabii. Her zaman büyükten küçüğe doğru gidin. Biz nasıl gittik? Eğer dedik seksen beşten büyükse A yaz, yetmiş beşten büyükse B yaz, altmış beşten büyükse C yaz, elli beşten büyükse D yaz, değilse F yazmasını istiyorum. Tamam. İşim bitti. Tamam dedim. Bakın yetmiş beş seksen beş arasında kaldığı için B. Şimdi formülü tek tek yazmak yerine ne yapıyoruz? Kulağından tutup aşağı doğru çekiyorum. Şimdi burada tabii e, yirmi beş ile kal F, evet elli beşten küçük, elli evet elli beşten küçük. Şurada da değer olmadığı için otomatik olarak F diyor. Onu da düzeltiriz, sıkıntı yok. Şimdi iki bin on dokuz versiyonundaki çok eğer fonksiyonuyla aynı işlemi yapalım. Aslında aynı şeyi yapıyor ama sanki o biraz daha kolay, e, kullanıma göre değişebilir. Şimdi bunu sildim.
Bunu sildim. Şimdi bir de çok eğerle şu koşuldaki şartları yerine getirelim. Puan kısmına geldim. Formüller sekmesine gittim. Mantıksal kategoride çok eğeri buldum. Seçtim ve yine karşıma gördüğünüz üzere e, fonksiyon bağımsız değişkenleri diye bir pencere geldi. Çok eğer. Şimdi mantıksal test bir diyor. Hmm. Benim birinci testim ne? Şuradaki değer G sekiz büyükse ya da eşitse kaça? seksen beşe. Eğer doğruysa değer, buraya geldim. A yazdım. Bakın kolaylık burada şöyle geliyor. Mantıksal test iki. ikiye geldim şuraya. Yine şuradaki değer, şuradaki değer büyükse ya da eşitse kaça? yetmiş beşe. Eğer bu doğruysa B yaz. Mantıksal test üç. Yine buradaki değer büyükse ya da eşitse altmış beşe. E, mantıksal test üç bitti mi? Hayır. Şurada bakın bir kaydırma çubuğu var. Aşağı doğru gidiyorum. Doğruysa değer C yazsın. Mantıksal test dört. Yine şuradaki değer G sekiz büyükse ya da eşitse kaça? elli beşe. Eğer bu doğruysa ne yapsın? D yazsın. E bitti mi? Hayır. Bakın kaydırma çubuğu gidiyor. Hatta nereye kadar gidiyor arkadaşlar? yüz yirmi yedi tane koşul yazabilirim. Bu harika bir özellik. yüz yirmi yedi koşul ne demek? Süper. Peki biz şimdi şöyle tekrardan yukarıya gidelim. Mantıksal test üç. E, geldik mantıksal test beşe geldik. Şimdi ne diyeceğim? G sekizdeki değer küçükse kaça? elli beşe. Eğer bu doğruysa F yazmasını istiyorum. Artık burada bitti. Yani şeyi yazmama gerek yok. Mantıksal test altıyı beşte bitirdim. Sonra tamam dedim. Tamam dedim. Bakın B'ye geldi. Peki formülü kulağından tutup aşağıya doğru çekersem aynı şekilde bakın çalışıyor. Şurada görüyorum. Şimdi şuraya hızlıca değerler yazacağım. Bunu da daha önceden hazırladığım sayfa birdeki şuradaki öğrencilerin notlarını alayım. Şunları kopyalayalım. Şuraya değerleri yapıştır diyelim. Bakın şimdi şurada formül yok. O zaman ben şuradaki ortalama formülünü şöyle çift klikle çoğaltırsam bu sefer de burada kontrol ettiğimde bakın sınıfı geçenleri kalanları çok daha net görüyorum. Artı puan kısmını da görebiliyorum.
Şimdi ne yaptık? Eğer fonksiyonu üç tane durum vardı. bir, koşulu yazıyorduk. iki, doğru olduğunda yapılacak işi söyledik. üç, koşul sağlanmadığında, yanlış olduğunda yapılacak işlemi söyledik. Sonra ne yaptık? Öğrencileri burada belirlediğimiz koşullara göre işte puanlarını A, B, C, D, F şeklinde yazmasını sağladım. Şimdi eğer fonksiyonunu bir de bir başka formülle birlikte kullanmak istiyoruz. Şimdi ben şunu yapacağım. Yapmak istediğim şey şu. Şimdi numara kısmında eğer buradaki değer doluysa, şurada değer varsa buraya bir yazsın. Burası doluysa buraya iki yazsın. Burası doluysa üç yazsın. Aynı şekilde doldukça buradaki sıra numarası otomatik olarak artmasını istiyorum. E tamam, nasıl yapacağız? Şimdi bunun için önce e, ufaktan şöyle bir satır formülünü size göstereyim. E, eğerin içinde bir başka formülü nasıl kullanacağımıza örnek olacak bu. Şimdi satırı da şurada göstereyim size. Şunu yapıyor. Eşittir. Satır diye yazmaya başladım. Diyor ki bir başvurunun satır numarasını verir. Peki çift klikle aldım. Hangi başvuru? Ben şimdi örnekte şurayı size göstereyim. Dedim ki L sekiz. Kaçıncı satırda bana bunu söyle. Parantezimi de kapattım. Enter dedim. O da bana dedi ki şu L sekizde yazan şu değer sekizinci satırdaymış. E, bu sekizi nereden buluyor? Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası sekizinci satıra denk geliyor. Peki ben şöyle bir şey yapsam formülde. Şu sekiz yazan yerde satır ne yapıyor? Bir e, değerin yukarıdan en tepeden aşağı doğru kaçıncı satırda olduğunu söylüyor. Şimdi yukarıda kullanmadığım şu yedi tane boş hücre var. Diyorum ki şu formülde bu sekiz aslında bu çalıştığında sekiz oluyor. Eksi yedi dedim. Enter. Bana bu sefer ne diyor? yedi çıkardığı için biri diyor, şuradaki değerin bir olduğunu söylüyor. Peki ben bu formülü kulağından tutup aşağı doğru çekersem de bu sefer de ne yapıyor? Bu ikinci satırda, bu üçüncü satırda, bu dördüncü satırda, bu beşinci satırda benim oluşturduğum tabloya göre. Peki biz bunu eğer fonksiyonunda nasıl kullanacağız? Şöyle kullanacağız. Şimdi şuraya geldim. Amaç ne? Amacımız buraya otomatik olarak bir, iki, üç, dört, beş yazmasını istiyorum. Ama nasıl yazacak bu? Öğrencinin adı olduğu durumda burada bir yazacak. Öğrencinin adı yoksa burada boş yazmasını istiyorum. Tamam. Sonucun çıkacağı hücreye tıkladım. Formülü de elle yazayım. Eşittir dedim. Ne yapıyorduk? Eğer diye yazmaya başlıyorduk. Formül geldi. Çift klikle aldım. Şimdi şu bilgi balonu. Bu bilgi balonu çok kıymetli bir şey. Bize yön gösteriyor. Şimdi mantıksal sınava. Ben ne istiyorum?
Şuradaki değer C sekiz boş olmadığı durum. Boş olmamak demek nasıl? Buraya bir küçüktür, büyüktür dedim. Bu boş değilse demek. Çift tırnak açtım. Yani burası boş değilse noktalı virgül. O zaman bu doğru olduğunda ben ne yapsın istiyorum? Boş olmadığı zaman satır numarasını yazmasını istiyorum. O zaman benim satır diye bir formülüm vardı. Şu doğru kısımdayım şu an. Satırı aldım. Neye bakacak? C sekizdeki değere. C sekizin kaçıncı satırda olduğunu söyleyecek. Şimdi şu sağ tarafta size şeyi göstermiştim. Aslında sekizinci satırda olduğunu söylüyor şurasını. Şimdi burada da C sekiz de sekizde yukarıdaki yediyi saymasın. O zaman eksi yedi dedim. Eksi yedi dedim. Yani burada sonuç şöyle olacak. sekiz eksi yedi bir çıkacak. Bu doğru olduğunda bunu yapacak. Peki boşsa, şimdi yanlış olduğu durum. Yanlış olduğu durum ne demek? Eğer öğrencinin adı burada yazmıyorsa bu tabloda, o zaman hiçbir şey yazma demek de şu. Tırnak aç, tırnağı kapat. Bu oraya koşul sağlanmadığında hiçbir şey yazma demek. İşimiz bitti. Parantezi kapattım ve enter dedim. Şimdi bakın burası dolu olduğu için, Ömer yazdığı için burada bir yazıyor. Peki ben Ömer'i silersem orada hiçbir şeyin yazmaması lazım. Ben şimdi buraya tekrardan Ömer diye yazarsam enter dediğimde bakın bu hücre koşul sağlandı. Hücrenin dolu olduğunu söyledim. Şimdi bunu tek tek yapmak yerine diğer hücreler için kulağından tutup aşağı doğru çektiğimizde de bakın sıra numaraları otomatik olarak geliyor. Eğer ben burada gelip şu iki tane Ali bir İsmail'i silersem bu sefer ne yapıyor? yedi. E ben buraya tekrardan gelip bir öğrenciyi eklediğimde bakın eğer denetlemeyi yaptı. Bu hücre dolu. Dolu olduğunda da otomatik olarak satır numarasını sekiz olarak verdi. Bir sonraki öğrenci de Ali'ydi. Bakın bu sefer dokuz oldu. Bir sonraki öğrenciye İsmail'di. Bakın on diye gidiyor. Ha, siz bu formülü aşağı doğru tutup çekerseniz otomatik olarak buraya öğrencilerin adını yazdığınızda şurada da değerler artıyor olacak. İşte bugün eğer fonksiyonla, çok eğer fonksiyonla artı bir de satır fonksiyonunu eğer fonksiyonu içinde nasıl kullandığımızı görmüş olduk. Şimdi bu dosyayı da e, videonun başında söylediğim gibi e, linkte paylaşıyor olacağım. Şimdi sıra sizde. Siz aynı uygulamayı kendi e, bilgisayarınızda deneyin bakalım. E, inanın çok kolay ve çok çok işinize yarayacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.